Adım Ersan Çetin. Aksu Kestanesi sahibiyim. Ee, kestane şekeri üretiyoruz. Kuyularda on beş gün kestane bekledikten sonra bir ay önce başladık, işletmemizi açtık. Ee, buraya geldi. Soymaya başladık. Oradan seçim yapıyoruz, bağlama yapıyoruz. Ondan sonra da e, pişirme, şekerleme bölümünü geçiyor. En büyük pazarımız da Japonya. Japonya ihracat gönderiyoruz. E, Türkiye'de tek firmayız Japonya ihracat gönderebilen kestane şekeri olarak. Birinci kalite olarak satıyorlar zaten bizim ürünlerimizi Japonya'da. İç piyasada pazarımız var. İç piyasayı çalışıyoruz. E, yıllık dört yüz beş yüz ton kestane işliyoruz. E, elli altmış tane işçimiz var. Çalışmakta olan bayanlar var. Türkiye'nin yüzde otuzunu e, kestanesine Aydın karşılıyor. E, yarısını da Nazilli. Aydın'ın Nazilli ilçesi üretim yapıyor. E, bizim e, Japonya'da birinci kalite olarak satım yapıyoruz. E, İtalya, İspanya gibi ülkelerden de alıyorlar. Ona ikinci ve üçüncü kalite olarak satış yapıyorlar. on sekiz sene önce babam işletmemizi açtı, kurdu. Şimdi ben devam ettirmekteyim. on sekiz senedir devam ediyoruz işletmeyi.
Peki Japonlar e, neye dikkat ediyorlar kalitede?
E, titiz zaten Japonları hepimiz bilir. E, Türkiye'de tek firmayız Japonya ihracat gönderebilen. E, glikoz, e, koruyucu kullanmadığımız için, sadece su, şeker kullandığımız için bizi tercih ediyorlar. E, şekerci kestanesi de Aydın ve Nazilli çevre köylerinde yetişiyor sadece. Onun için bizi tercih ediyorlar.